Arkadaşlar bugün sizlerle beraber işte Tom Clancy işte
Benimle birlikte Tom Clancy Ghost öyle bir şey işte.
Ümit'le birlikte o bir şeyi oynayacağız.
Videonun altına görürsünüz.
Ümit'i nasıl davet edeceğim? Maç mod ne lan?
Yaz altıma.
Maç mod, matchmaking, custom match, clan match, matchmaking.
İsmim yaz alta.
Ananı bacını Kanka gel. Ay daha gelemedim mi? VK. İptal et. Ümit ben seni nasıl çağıracağım lan? Biz seni bir kere Ümit'le bir kere girdik, bir daha giremiyoruz. Heh gel.
Altıma yazsana.
Gel gel dur, davet ettim seni ama olmadı.
Attın mı?
Bu ne oğlum? Search, kanka maç arıyormuşsun sen şu an.
Tam kapadım, tekrar at.
İngilizcem de yani müthiş olduğu için gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Tamam.
Hadi gel.
Geldik.
Şimdi Ümit ile birlikte gireceğiz. Çok uzun sürecek. O yüzden yani bir maç beklemesi ay anasını satayım. Keşke maç bekledikten sonra yapsam. Neyse bu böyle kalsın, ben altta Facebook'a falan bakayım. Bunu alttan da görüyorum zaten şu an videoyu. Burayı keserim inş. İnş. Mesnevi'den sallam. Oldum Mevlana.
Kanka duruyor.
Ne?
Erken girdim ha.
Ne? Ana girdik lan, girdik.
Erken girdim.
Aa.
Şey, haritalar değişikler hangisine verelim?
Kanka bu sefer üsttekine verdim lan, değişik bir tane map oynayalım yeter amına koyayım ya. İyi.
Erken girdik mi hayret.
Yine aynı map mi? İnşallah farklıdır. Farklı değil mi?
Farklı farklı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyun böyle bir sürü güzel savaş oyunu. <laughs> Ne diyorum ben, dur.
Baştaki müzik çok güzel ya.
Arkadaki müziği ben kapattım. TPS bir oyun.
Baştaki müzik güzel.
Arkadaşlar TPS bir oyun. Arkadan tepeden göstermeli. Ben bunu FPS zannediyordum amına koyayım. Hayal kırıklığına uğradım.
Bu karakterler niye kapalı onu söylerseniz.
İşte bunu da söyleyin. Bu herifleri açamıyoruz. Bu heriflerin mis gibi taramalı tüfeği var. Biz burada ibne gibi hafif makineli kullanıyoruz amına koyayım. Sesim iyi mi kanka?
Ama mesela şu en sondaki kısık geliyor biraz.
Bakayım sesimi.
Bana kısık geliyor. Mesela şu en sondaki ağır makineli kullanıyor.
Çünkü gece geç saat. Saat 5.30.
Nege.
Biz hala burada şey yapıyoruz.
Saat kaç?
5.30 değil.
5.30 oğlum.
Saat 12 falan gece.
Manyak mısın? Herkes ödevlerini yaptı. Oğlum iyi oynayacağız mı lan acaba?
Bak bak <clears throat> nasıl oynuyoruz var ya, nasıl oynayacağız size. Ay yap.
Oğlum diğer map diye oynuyorduk da. Sen neredesin?
Sen neredesin?
Aldım iki lavuğu.
Ay geldim.
Adamlar arkadan geliyormuş lan.
Bak şimdi bak bak Ümit bak bak Ümit, Ümit bak ne yapacağım bak Ümit.
Sen bu musun? Ben görünmez olur mu? Baksana.
Kanka sen başka bir şey almışsın galiba.
Tamam.
Lan senin gözünde dürbün var. Güzel dürbün.
Oğlum ben adamların nerede olduğunu görebiliyorum.
Ümit senin gözündeki dürbünü sikeyim. Nasıl dürbün var sende ya?
Ben adamların yerini görebiliyormuşum.
Ya işte sendeki yetenek var. Şunu aşağı atlayayım ölüyorum ama.
Oğlum adamlar nerede ya?
Şu an ısınma turundayız.
Lan bas bas F'ye bas. Amına kodum çocuğu. Ananı sikim görmez olsana. Sikerim böyle oyunu lan. Neyse ısınma diye troll.
Önüme ne geçtin ki?
Isınma diye trollüyoruz arkadaşlar. Yani yoksa hiç biliyorsunuz. Herkes bilen bilir. Kırılmıyor yani. Burada profesyonel gücümüzü göstermemeye çalışıyoruz asıl. Yani millet bilmemek için. Oğlum görünmez oldu.
Ne yaptın lan? Nereden atladın?
Bitti arkadaşlar görünmezlik hepsi.
Arkandayım ben.
Bir tane düştü. Teleport.
Arkada.
Tutamadık amına koyayım. Ay anasını sikim onu da vuracaktım. İki tane bomba alamıyorum çünkü fakirim amına koyayım. Ümit neredesin? Ümit karşımıza, Ümit karşımıza, Ümit karşımıza.
Gerçek el başlıyor mu?
Benim karşımda. Ananı sikim kötü.
Otoparkta başlattım ben amına koyayım.
Arkadaşlar bu her iyinin bir ananı sikim yeni görüyor. Her şeyin yani her ya amına koyayım. Ya bunda dezavantajı var. Yarım saatte bir dolu. Ananı sikim bak girdi. Nerede öbür oç? Bunlar bunu nasıl görmüyorum lan az önce? 3 kişi mi öldürdüm?
Oğlum adamlar ölmüyor ya.
3 kişi öldürdüm arkadaşlar. Ümit'le birlikte gezemiyoruz şu an.
Adamlar öldüremiyorum ben ya.
Ben 3 kişi öldürdüm. Bu beni zirvede bıraktı. Ben bir kere 7 kişi öldürdüm ilk başladığım zaman. Benim işte böyle ilk başladığım zamanlar çok güzel oynarım. Ya zaten bugün başladık Ümit'le oyuna biz.
Oğlum bende bir şey var galiba. Adamları sıkıyorum ölmüyor. Bir görsen. Bir görsen dersin yani oyun bozuk.
Oğlum adam da olmasın lan burada.
Oluyor bazen öyle.
Oğlum bu duvar nasıl kırıldı?
Hele şükür ya aldım da ben.
Nasıl alacağım onu?
Ben adamların nerede olduğunu görebiliyorum.
Şuraya bak, götünü dayama öbür tarafa, düşmanın geldiği tarafa. Ne var adam sana amına koyayım? Ben orada bir görünmez açsam gitsem gitsem oraya. Hadi lan gösterelim. Gideceğim sen ödüm koptu.
Adam tank almış. Tank amına koyayım aklım böyle kaçtı.
Oğlum lan.
Oğlum benim özelliğim daha iyi lan bence.
Senin oğlum ben bundan sikeyim.
Adamların nerede olduğunu görüyorum.
Oğlum zirvede bırakacağım. Kaç kişi aldım? 6. 7.
Lan mermim bitti. Mertcan dur lan. Hayır ol. Yine bir tane daha, yine bir tane daha. Yine bırak, yine bırak. Ümit çağıran mısın kanka?
Evet.
Biz seninle bu sefer oynayamayacağız yani. Buluşamayacağız.
Boş ver.
Oğlum kaç kill aldım? 8 mi oluyor bu? 9. Ananı sikeyim.
Gerçek maç mı ısınma mı?
Gerçek lan ısınma bu kadar uzun sürer mi ama? Hadi bir 10 yapayım be Allah'ım. Ümit neredesin? Ümit yok.
Arkadan vurdum ya ben. Al işte ben 2'ye 3 gün.
10 arkacılık yapıyorum. Amına koyayım Wolf bende. 10 tane. Wolf'u daha az yapmazdık.
Ben adamların nerede olduğunu görebiliyorum ya. Bir tane merdivenlerin altında var galiba.
Tamam sen görünce zaten bizi görüyorsun kanka. Tüm işimiz ya.
Ha tamam. Ben olmasam.
Hadi be ölme be.
Oğlum adama sıkıyorum kaç.
11. 11. Aga birinciyim. Ananı sikim öldüm. <laughs> Tamam beyler artık öldüm, bir daha böyle oynayamam.
Warning. Heavy casualties sustained.
Bu video burada bitti. Zirvede bırakıyorum. Ama Ümit'in yanına gideceğim. Ümit'in yanına giderken
Hele şükür birini aldım ya.
geldim Ümit, arkandayım. Ümit sen adam yakışıklı ama benim öyle değil. Ben saymıyorum bunu. Ümit adam görüyorsun bize sormuşsun ya. O böyle hep böyle ölür.
Adamların base'ini buldum.
Ümit öldü. Ananı sikeyim.
Aferin amına koyayım ya.
Oğlum bir bomba üçümüzü öldürdü herif lan. Herif.
Helal olsun ha, taşaklı adammış.
Herif siktiler abi.
Adamların base'e gidiyorum.
Ben de.
Güzelmiş, saldı.
Şöyle bir görünmezlik açayım diyeyim ama
Oğlum adam. Ya ben nasıl oynuyorum ya? Ağlayacağım yemin ediyorum.
Lan beni görüyor amına koyayım evlatları.
Oğlum 11'e 2 mi lan?
Motherfucker ananı sikeyim be. <laughs> Arkadaşlar güzel. Oha beni öldürene bak lan. Anasını sikeyim herif benim suratımı parçalamadığına dair. Neyse arkadaşlar herif ama güzel öldürdüm. Hakkımızı ve hakkımı verin. Benim için var. Mertcan bir sus oğlum, bir sus bak sikerim ben hani video çekiyorum. Gavat ya gavat amına koyayım.
Adam arkamda doğmuş ya.
Fire all.
Oğlum görme be amına koydum. Şöyle karşıya geçelim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum yer belli etme amına koydum çocuğu. Ananı sikeyim be, herifteki silaha bak. Ümit'le gideceğim bundan sonra. Hiç atarak atar gerek yok. Ananı sikeyim, bitti birinci round. İkinci round bittikten sonra hızlı bitireceğim. Ümit bundan sonra beraber gidelim kanka. Benim üstümde bunlar ne arkadaşlar? V, X, Mix bunlar hayırdır? Bunları anlatma. Ümit'in killine bakamıyorum. Bakıyorum şimdi 5 kill.
Bakma zaten. 5'e 9.
Hadi lan başla amına koyayım. Ümit nerede? Ümit, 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 Ümit. İlk adamı da böyle öldürmüştüm. Ondan sonra 11 tane.
Sığma değil değil mi?
Ananı sikeyim. Isınma değil. Bir tane mi? Ha, killer sıfırlandı arkadaşlar.
İyi, tam da istediğim yerde doğurdu. Ulan tam da istediğim yer ha.
Oğlum arka sokaklar gibi girdim içeriye.
Heavy casualties inflicted.
<laughs> Oğlum müthiş iş yaptım lan. Çok hoşuma gitti var ya. Şuraya bir çömeyim amına koyayım. Arabanın üstüne de çıkarız biz kardeşim.
Kaza geldim kanka.
Oğlum atlasana şunun üstüne. Amına koydum çocuğu. Ananı sikeyim. Herif beni güzel sikti. Bendeki silahın aynısı var. Her şey benimkinin aynısı. Ümit nerede? Ümit hadi kanka. Oğlum senin tipin çok yakışıklı. Bakayım.
Biliyorum.
Benim niye öyle değil?
Gel.
Ya gidelim gel. Oğlum bak.
Bir dakika adamlar
Kanka ben böyle bir ram bütün yaptım ya. Ana.
dur karşıda.
İşte Allah sizi gibi tararsanız da sonumuz böyle oluyor. Ben Ümit onların yanına gidiyorum. Hadi hakkını helal.
Ben de karşıya koşuyorum kanka.
Ananı sikeyim be. Herif beni çok öldü be. Kanka şimdi koşun rahat rahat. Güzel bir şey. Tamam. Dur yok lan. Tamam. Ne diyorum lan ben?
Oğlum deli gibi koşuyorum adamların üstüne.
Herif beni cesetledi ya.
Peki. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi Valek var bende. Böyle bazen. Arkanda Ümit. Hayatını kurtarmadım değil mi?
Kurtardım kurtardım.
Warning. Heavy casualties sustained.
Oğlum buralar bizim mi? Hangi yer bizim amına koyayım? Kafam Allah korusun.
Oha lan ne oldu?
Burası neresi lan? Athena. Yok sor amına. Athena şey dedim lan, Yunan mitolojisinden tanrı gibi. Beyler gitmeyin. Hayır ananı avradını sikeyim ya.
P90 P90'cılar her yerde.
Anasını sikeyim seni. Lazer bombasını yedim herifin.
Adam önümdeymiş ya. Amına koyayım P90'sı.
Hı? Çömelme bonusu 5 kişi. Görünüm almasını vermeyin arkadaşlar yine de. Bana bok yiyorsun.
Tamam tam istediğim ya.
Kendimi yere ah ah ulan bacağım kırıldı amına koyayım. Furkan fol ver amına koyayım sana. Şu adam gördüm adam. Arkadaşlar bu sefer şanslıyım ya bu. Biz bir kere bir girdik böyle herifleri ezdikten sonra birlikte bir kere bir maça girdik. Herifler amına koyayım. Transformers geldi. Değil mi kanka?
Ha?
Transformers geldi ya bir kere karşımıza amına koyayım.
Ha.
O maç nefes alamadık bak. Kaç maçtır üst üste kazanıyoruz, bir tane boz oyunumuz var şu an. Amına koyayım sen nesin? Savaş oyununa geldik, Transformers çekiyorsun.
Bak yine Transformers.
Ananı bacını sikeyim be, P90 almış şimdi.
Warning. Heavy casualties sustained.
Love P90'lık. Benim duvar geçti falan böyle.
Ulan sniper deneyeceğim.
Oğlum silah hayırdır amına koyayım. Al sana fire. Hadi be Ümit mi o? Rain.
Oğlum, şey. Sniper almıştım, adam tam önümde doğdu ama.
Vay vay vay. Çekiyorum o zaman ben değil misin? Ümit al.
Öldürdüm lavuğu bak.
Of be herif P90 olmuş. Nerede? Enter tuşu. P90 no.
Mermi bitti ya.
Squad ne amına koyayım. Neyse beyler, içeri gir. Anasını sikeyim onu şimdi. Burada bu sefer içeri gireceğim beyler. Çünkü görünmez değil. Ananı sikeyim. Kaça kaç lan, 11-6 çok iyi, lanet olsun. Arkadaşlar bu oyuna başlayın. Hani şu an
Oğlum bu ne? Adamlar koydu mu sokuyor.
bu sefer öldüm. Amına koyayım ya olsun. Oğlum bu hep beni P90'cı öldürüyor ya. Ümit arkandayım kanka.
Tamam.
Bundan korkmalısın ama. Bak bak karşıda gördüm düşmanı. Yes be annem. Şaka maka motherfucker. Lan kaybettik.
Kaybettik.
Lan nasıl kaybederiz? <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.